Sivas'ın yöresel lezzetlerinin dijitalleşme projemiz kapsamında bugün Sivas'ın en önemli yemeklerinden olan Sivas mumbar yemeğini yapacağız. Mumbar dolmasını yapacağız. Bu mumbar dolması yapmak için yine hünerli elleriyle Sebat Hanım mutfağımızda misafirimiz. Sebat Hanım, öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim davetinizden dolayı.
Mumbar yemeği olduğunca meşakkatli bir yemek. İçinin hazırlanması, mumbarın, güzel mumbarın, kaliteli mumbarın temin edilmesi, doldurması, haşlanması, üzerine sosu derken oldukça meşakkatli bir yemek. Öyle değil mi?
Evet, evet. Mumbar Sivas'ımızın genelde yöresel yemekleri, lezzetli tatlarından özel bir yemektir. Bayramlarda, özel misafirlerde, şehir dışından gelen özellikle misafirlerimizin talebi üzerine yaptığımız bir güzel yemeğimizdir. Mumbar kuzu mumbarından genelde yaparız. En lezzetli hali kuzu mumbarı ve mumbar başıdır. Sığır mumbarı veya dana mumbarı daha iri olur ama kuzu mumbarı daha lezzetlidir.
Kuzunun her bölgesinde olduğu gibi eti ve bağırsağı da daha nazik oluyor.
Evet, evet, Kuzunun hem lezzet bakımından hem de nazik olması bakımından tercihimiz kuzu mumbar başıdır.
Hem daha nazik. Bugün de kuzu mumbar başımızda, harçlarımızda, malzememizle buradayız.
Evet,
Şimdi mumbar dolmasının malzemesini saymak üzere sözü size bırakıyorum.
evet, evet. Mumbar dolmasının ilk aşaması mumbarımız geldikten sonra temizleme aşamasıdır. En önemli aşama mumbarımızın güzelce, hijyenik bir şekilde temizlemesidir. Geldiği zaman içini dışına çevirip içindeki pisliği akıttıktan sonra sirkeli ve kaya tuzuyla bir gün bekletiyoruz. Beklettikten sonra birkaç saat veya bir gece beklettikten sonra ertesi günü güzel bir bıçağın arkasıyla arkalı önlü o şeffaf kısımlarını temizledikten sonra tekrar bir sirkeli suda bekletiyoruz. O aşamadan sonra soğuk suda, bol soğuk suda durulayarak tekrar Yağlı kısmı dışa gelecek şekilde döndürüyoruz. Yani iki aşamada döndürülüyor mumbarın temizlenmesi, dolumu hazırlanması. Bu aşamadan sonra mumbarımız hazırdır dolmaya. Bundan sonra mumbar hazır olduktan sonra öbür malzemeleri sırayla sizlere aktarayım. 1 kilo yağlı dana ve kuzu yağlı bir etimiz var burada. Yarım kilo orta kalın bulgurumuz var. Ne ince ne kalın olacak. 2 yemek kaşığı domates salçamız, 1 yemek kaşığı biber salçamız, yeşil soğan, maydanoz, yeşil biber, kırmızı kapya biber, 4-5 tane kuru soğan, baharatlarımız olarak da tuz, karabiber, reyhan, nane, pul biber, kırmızı pul biber ve az olarak da zerdeçal ve sağlık açısından zerdeçal ve zencefil ekliyoruz. Bunları harmanladıktan sonra mumbarı dolma işlemine başlayacağız. Şimdi mumbarımızın temizleme aşaması bittikten sonra iç malzemesini hazırlamak aşamasına geldik. 1 kilo yağlı çekilmiş, bayağı bir yağlı çekilmiş etimiz var. Yarım kilo bulgurumuz var. Yani bire yarım kullanıyoruz. Biber salçamız 2 kaşık. Domates salçamız. Yeşilliklerimizden yarım demet dereotu, yarım demet maydanoz, yarım demet yeşil soğan, yeşil biber, kırmızı biber kapya, baharatlarımızdan reyhan, karabiber, birer tatlı kaşığı, zerdeçal birer çay kaşığı, zerdeçal, zencefil, bir yemek kaşığı kadar nane, bir yemek kaşığı kadar kırmızı toz biber ve bir yemek kaşığı kadar da kırmızı pul biber. Sonda tuz ilave ederek bir yemek kaşığı da tuzumuzu ilave ederek biraz suyla harmanlamaya başlıyoruz.
Bayağı bir harmanlayarak şimdi mumbarımızın iç malzemesi çok güzel hazırlandı. Dolma işlemine başlıyoruz. Mumbarımızın dar kısmından başlayarak şu şekilde ağzını açacağız. Bu şekilde ters hem dolduruyoruz hem ters çeviriyoruz. Yani yağlı kısmı içine geçerek dolma işlemini yapıyoruz. Bunun dolması çok kolaydır yani. Önemli olan temizlemesidir. İç malzemesi de yani malzemeler hazır olduktan sonra önemli olan temizlemesidir mumbar dolmasının. Bu şekilde hepsinin eşit olması için ayarlama yapıyoruz. Fazla kısmını alıp ağızlarını kapatıp iç malzemesi ne çok böyle kuru olacak ne çok sulu olacak. Yani salçayla bulguru falan yumuşatmak amacıyla koyduğumuz su miktarı. Onu göz kararı ayarlıyoruz. Kolay dolması için sulandırıyoruz salçayla geri kalan malzemeyi. Şu anda mumbarımız dolmuş vaziyette. Yıkadık, bir sudan geçirdik. Şu şekilde ben bağlamıyorum. Şu baş kısımlarını şöyle içine yerleştirerek dağılmasını önlüyoruz. Boşluk kalan kısımlarını. Böylece düdüklüme yerleştiriyorum sırasıyla. Yıkadım, tertemiz oldu. Başları yine içine yerleşmiş bir şekilde.
Yani 1 kilo etten, yarım kilo bulgurdan geri kalan malzememizden bir düdüklü, orta boy bir düdüklü bir mumbarımız oluyor. Üzerine de hiçbir yağ ilave etmeden sıcak suyu şöyle bir üstünü açmadan bir sıcak suyla biraz da bir avuç kadar, bir yemek kaşığı kadar da kaya tuzuyla pişiriyoruz. <clears throat> Mumbarımız pişmeye hazır. Afiyet olsun yiyenlere. Düdüklüde piştikten sonra tepsiye alınır. Yüzüne kendi yüzüne çıkan yağı yüzüne ilave ederek fırında bir 15-20 dakika yüzü kızarması ile daha güzel sonuç alırız. Mumbarımız şimdi fırından çıktı, servise hazır. Bir 15 dakika fırında tuttuktan sonra şimdi sunum aşamasındayız. Mumbarın orijinal servisi doğranıp servis edilmez. Kayık tabaklara konur, herkes kendi alır tabağında bıçakla, çatalla yenir. Afiyet olsun.